Diren test 51'deyiz. İç direnci önemsiz üreticiye bağlı şekildeki ütü, fön ve bulaşık makinesi 200 volt gerilimle çalışırken elektrik güçleri 600 watt, 400 watt ve 800 watt oluyor. Buna göre ampermetreden geçen akım şiddetleri K anahtarı kapalı iken ve KL kapalı iken kaç amperdir? Güç eşittir V çarpı I idi arkadaşlar. Ütü için yazdığımda 600 eşittir 200 çarpı I'dan I buradan 3 çıkar. Aynı şekilde fön makinesi için 400 eşittir 200 çarpı I'dan I'mız buradan 2 çıkar. Bulaşık makinesi için 800 eşittir 200 çarpı I'dan buradan da I'mız 4 çıkar. K kapalıyken ütü ve fön birlikte çalışır. Fön 5 çıkar. K ve L hepsi kapatıldığında ise hepsi birlikte, yani 5 arkadaşlar, bir de öbüründen de ne yapıyor? 4, 9 edecek. Cevap B seçeneği olur. Evet, ikinci sorudayız. Özdeş X, Y, Z lambaları iç direnci önemsiz bir pille şekildeki gibi bağlanmıştır. K anahtarı kapatıldığında yargılarından hangileri doğrudur? Önce anahtarımız açıkken ne durumdayız bakıyoruz arkadaşlar. X, Y buradan akım geçmiyor, geliyor bu şekilde. Aynı şekilde akım bir de buradan geçiyor ve buraya geliyor. Görüyoruz ki X ve Z birbirine paralel, Y paralel demişim, seri, Y de onlara paralel arkadaşlar. Y paralel, direkt gerilimi V, X ile Z de seri, onlar da Y'ye paralel. Şimdi kapattığımız takdirde, bura kapatılınca arkadaşlar ne olur? Akım artık buradan geçmeye başlar. Z devre dışı kalır. X, Y lambalarının ışık şiddeti eşit olur. Evet, ikisi birbirine paralel duruma geçtiği için ışık şiddetleri aynı olur. Z ışık vermez. Evet, kısa devre olur gördüğünüz gibi. Y'nin ışık şiddeti değişmez. Y gerilimi V idi. Önce X ve Z'ye paraleldi. Z devreden çıktığı zaman Y yine paralel konumundadır. O zaman şiddeti de değişmez. 1, 2, 3 E seçeneği cevabımız. Üçüncü sorudayız. Özdeş X, Y, Z lambaları iç direnci önemsiz özdeş pillerle şekildeki gibi bağlanmıştır. Buna göre hangileri doğrudur arkadaşlar? Şimdi burada şöyle bir işlem yapacağız.
Buraya V, buraya 0 diyebiliriz. Aynı şekilde bakın buraya da V, buraya da 0 diyebiliriz. Yani özdeş oldukları için. Buraya da 0 değerini koyayım. Buraya da V değerini koyayım. Buraya da 0 değerini koyayım. Buraya da V değerini koyalım. 0 değerini koyalım. Z'nin arasındaki iki kutbu arasındaki potansiyel V. X'inki V, Y'ninki de V. Gördüğünüz gibi yani her bir lambanın iki ucu arasında aynı potansiyel fark olduğuna göre aynı gerilime sahiptir. X, Y'nin parlaklığı eşittir. X, Y'nin parlaklığı eşittir. Üçü de birbirine eşittir. Y daha parlak değildir. Cevap C seçeneği olur. Dördüncü sorudayız arkadaşlar. Özdeş K, L, M ve N lambaları iç direnci önemsiz özdeş pillerle şekildeki gibi bağlanmıştır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bir noktadan başlayıp potansiyel farklarının toplamı yine aynı noktaya geldiğimizde 0 olur. Veya şöyle diyelim. Dirençler üzerindeki potansiyellerin toplamı üreticinin potansiyeline eşittir. Ben buradan I akımı, I1 akımı geçtiğini düşüneyim. Buradan I1 akımı, buradan da I1 akımı geçecek ve bunların toplamı üreticimize eşit olacak. Bunun gerilimine de V diyeceğim. Bunun gerilimi de V, özdeş diyor çünkü. Fakat bu üreticinde bir kendi akımı var. Buna da I2 diyeceğim. Ve bunun üzerinden de I2 akımı geçecektir arkadaşlar. Şimdi şuna bakarsak arkadaşlar, K ve N'nin üzerinden aynı akım geçtiği için K ve N'nin parlaklıkları eşittir. K ve L'nin parlaklıkları eşit değildir. Nereden anlayacağız biz bunu? I1 ile I2'nin eşit olmadığından anlayacağız. Onu şu şekliyle test edebilirim arkadaşlar. Dirençlerimiz aynı bakın. I1 çarpı R artı I, R parantezinde I1 artı I2 artı I1 çarpı R eşittir V diyeceğim. Aynı şekilde içeridekinde ise yine I1 artı I2 parantez içerisinde çarpı R artı I2 çarpı R, bu da eşittir V diyeceğim. Bunları birbirine eşitlediğimde R'ler gidecek. I1 artı I1 artı I2 artı I1 eşit olacak. I1 artı I2 artı I2 şeklinde olacak. Bakın burada kaç tane? 3 tane I1 artı I2. Burada 1 tane I1 artı 2 tane I2 olacak.
Tarafta bunu karşıya attığımızda I2 eşittir. Pardon, burası 1 olacak. Bunu buraya attığımızda da I2 olacak. Demek ki buradaki I değerimiz 1 ise I2 değerimiz 2 olacak. Yani eşit değiller arkadaşlar. I1 değeri daha düşük I1 değeri. Dolayısıyla K ve L'nin parlaklıkları eşit değildir. M'nin parlaklığı daha büyük elbette. İki akım birlikte üzerinden geçiyorlar. O halde 1 ve 3 doğru, cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar 5. sorudayız. Özdeş dirençler iç direnci önemsiz bir pile şekilde gibi bağlanmıştır. K anahtarı kapatıldığında ampermetre ve voltmetrede okunan değerler ilk duruma göre nasıl değişir? Önce burası açıkken arkadaşlar voltmetre üzerinden akım geçmeyeceğine göre devrem şu şekildedir. Yani buradan bir I akımı geçmekte. Ama bakın gerilim V, ondan sonra I akımı geçmekte. Dirençlerim de 2R oldu. Kapatıldığı zaman bakın işte ne olacak? Akım buradan gelecek. Voltmetrenin üzerinden şuradan yoluna devam edecek. Aynı zamanda buradan da geçecek. Bakın buradan birleşecek. Kapatıldığında ne oldu bakın? Bunun ikisi birbirine paralel. Daha sonra birleşip R'nin üzerinden geçtikleri için de R de bunlara seri oldu. Yine böyle I üssü diyorum. Bu sefer direncim ne oldu? Bakın burası 2 yarım, burası da 1, 1,5 oldu. Yani 1,5 R'ye düştü. 1,5 R'ye düşünce arkadaşlar şöyle düşünün. Bunu sabitlememiz gerekir. Mesela buna 3 değerini veririz. 3 değerini verirsem 6 eder. Burada da 2 değerini verirsem 6 eder. Vırı hesap düşünürseniz, bakın vırı düşünürseniz akım düştüğünü, direnç düşünce akımın nasıl oldu? Buradan 3 verdim, 6 etti. Yani tabii ki yani direnç düşünce akım da artacak burada otomatik olarak direncimiz düştü. Akım artacak. Akım arttı. O zaman ampermetredeki değer artar. Peki bunun üzerindeki akım artınca R'nin üzerinden geçen de akım artmış oldu. Çünkü bu seriydi. Serinin üzerinden önceden I geçiyordu şu I R'den. Sonra I üssü geçti. Akım arttı dedim. O zaman gerilim de artar. Cevap B seçeneği olur. Evet arkadaşlar 6. sorudayız. X, Y, Z dirençleri iç direnci önemsiz özdeş pillere şekildeki gibi bağlanmıştır. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi kapalı bir devrede bir yerden başlayıp her bir üreteç veya direnç üzerindeki potansiyelleri yazarsak aynı yere geldiğimizde Sıfır olması, toplamları sıfır olması lazım. Yani buradan başlıyorum bakın. Buradan başladım. V var. Buraya geldim. Bir düşüş var. Buradan yine bir V var. Aynı yere geldiğinde sıfır olacak. Yani bunlar V. 2V artı ile eksi bir araya geldiği için eksi buradan I akımı geçtiğini düşünelim arkadaşlar. Bunun üzerinden I akımı geçtiğini. Eksi I çarpı 2R dediğimde eşittir 0 çıkacak. Şimdi bakalım buradan ne çıkar arkadaşlar? Gördüğünüz gibi karşıya attığımızda 2V eşittir 2IR olduğundan V eşittir I çarpı R olur. Demek ki şimdi şurada da şöyle bir kapalı devre yaptığımda bu V'ydi ya, V eksi I çarpı R olması lazım ki buradan da yine I akımı geçer. Yani V üretici R direncine 1I verir. 2V üretici bakın artı ile eksi verir. 2R'ye de yine I akımı verir. Şimdi ne yaptı gördünüz mü? Y ve Z'ninki birbirine eşit çıktı. Tamam, bu da mı? Bir de burada kapalı devre var arkadaşlar. Şöyle bir akımın dolaştığını düşünelim burada da. Buradan I geçerken toplamının sıfır olabilmesi için bakın I çarpı 2R eksi bunun üzerinden ne geçmesi lazım? 2I çarpı R eşittir 0 olacak. O halde bunun üzerinden de 2I akımı geçiyormuş. Şimdi X'in üzerinden geçen akım da Y'ninkinden büyüktür. Bu ifade de doğru. X ve Z, X ve Z eşittir demiş. Yanlış. Evet, cevabımız C seçeneği olur burada gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, 7. soru. İç direnci önemsiz, gerilimi 60 volt olan bir üreteç değerleri 10, 20, 30 ohm olan sırasıyla X, Y, Z dirençleri şekilde gibi verilmiştir. Bu dirençler KL noktaları arasında farklı biçimde bağlanarak aşağıdaki akım değerleri elde edilemez demiş. Burada hangisi elde edilemez demiş. Bakın bunların hepsini birbirine seri bağlarsak, bakın seri bağlarsak R eş ne yapar? 60 yapar. Buradan akımımız ne olur? 1 çıkar. 1 olur. Hepsini şöyle yapalım. Bunu yanlış işaretlemiş gibi oluruz. Ben şıkları değiştirdim arkadaşlar. 4, 9 bölü 2 dedim. Hepsini paralel yaparsak, paralel bu oldu. Paralel yaparsak buradan 6, buradan 3, buradan da 2 geçer. Hepsi paralel olduğunda, üzerlerindeki gerilimler aynı olduğunda, dolayısıyla 11'de geçmiş oldu arkadaşlar. Şimdi bakalım bunların ikisini birbirine seri yaparsam 30. Bakın 10 ile Bunlar yan yana olacak. 20, altta da 30 olacak. 30, 30, 15 olur. Eşdeğer 15 olunca da ne yapar? Akım 4 olur. Şimdi değerine bakalım. Evet, şimdi bu şöyle yapalım burada da. Nasıl çıkabilir başka? Buradaki 10 ile 30'u seriyi bağlayalım. 30, 40 etsin. 20 var. Bunlar o seri olunca 4, 40 edecek. 1,5 buradan geçecek. 3 de buradan geçecek. 4,5 edecek. Evet, C'de olur. 11'de olur. 12 olamaz. Evet arkadaşlar, 8. sorudayız. Değerleri verilen dirençler bir pile şekilde gibi bağlanmıştır. Akımlar arasındaki ilişki nedir diyor. Devremizi yeniden çizelim. Daha kolay olacak. Buraya L diyorum. Buraya M diyorum. Buraya da M diyorum. Buraya da M diyorum. Buraya da M diyorum. Buraya K diyorum. Buraya da K diyorum. Şimdi yazıyorum arkadaşlar. K, M ve L. K, M arasında bakın şurada 2 var. KM arasında. KM arasında burada 4 var. 4 var arkadaşlar. ML arasında bakıyorum. Bakın 4 var. Şurada 4 var. Aşağıda da 2 var. Şimdi bunları da birleştirdim. Ne yaptım? Üreticimize bağladım. KL arasında üreticimiz var. Şimdi bakıyorum yukarıdaki KM arasında şuradaki geçen akım I1. Sonra arkadaşlar aşağıdaki bakın KM arasındaki 4 üzerinden de geçen akım şuradaki akım aşağıdaki bakın 2 ve buradaki geçen akım da şurası da I2. I2. Şimdi burası da 2 idi değil mi? Evet 2 idi. Şimdi I3'ü bulacağız arkadaşlar. I3 ayrı bir şey. Şimdi akımı paylaştıralım. Bakın şunlar dirençlerimiz. Buraya 2 verirsem 4 eder. Buraya da 1 vermeliyim. 1 verelim. Şimdi gelelim. Bunlar birleşti. Burada 3 etti mi? 3 eder. Evet. Paylaşırken buradan 1 geçer. 1 akımı geçer. Buradan da 2 akımı geçer. Çünkü buradaki paralel kollardakiler eşit olmak zorunda. Şimdi 2 üzerinden 2I geçiyorsa arkadaşlar 4'ün üzerinden de 1 geliyordu. Bakın buradan 1 geliyor. Bunun üzerinden 2 geçiyor. O zaman bunun da değeri 1 olacak. Gördüğünüz gibi 2 ile 3 eşit olacak. I1 de 2 oluyor. İkisi 1, 1. Bu da 2 oluyor. Cevap B seçeneği oluyor.
9. sorudayız. Değerleri verilen dirençler bir pile şekildeki gibi bağlanmıştır. Buna göre akımlar arasındaki ilişki nedir? Yine aynı şekilde harflendirerek çözeceğiz bu soruyu arkadaşlar. Buraya L diyorum. Buraya da M diyorum. Burası da M olacak. Burası da L olacak. Burası da L olacak. Burası K olacak. Burası da K olacak. Çünkü arada herhangi bir şey yok. Yerleştiriyorum. K, M, L diyorum. K, M arasına bakıyorum arkadaşlar. Bir tane direncim var. 2 ohm. K, M arasında. M, L arasına bakıyorum. 2 tane direncim var. 1, 4 var. Bir de aşağıda yine 4 var arkadaşlar. K, L arasına bakıyorum. Altta da bir tane 4'üm var. Sonra da burası 4, burası da 4. Şöyle burasında da üreticim var. Şimdi bakıyorum buranın eş değeri 2. Burada 2, 4. Yukarıdaki toplam direnç 4, alttaki 4. O zaman akımlar aynı geçecek. Akım buraya 2 değerini verirsem buradan geçen akıma da 2 değerini vereceğim. Buradan gelirken de paylaşacaklar. 1, 1 şeklinde olacaklar. KM arasında bakın 2'den I1 akımı geçiyor. O halde I1 akımına 2 amper değerini verdim. Bakıyorum oradan sonra arkadaşlar aşağıda KL arasındaki 4 üzerinden 2 geçiyor. Ona da 2 değerini vermiştik gördüğünüz gibi. Daha sonra bakıyoruz. Şu 4'lerin üzerinin birinden de I3 akımı geçiyor. Ona da 1 değerini veriyoruz. Gördüğünüz gibi bunlar 1 ve 2 birbirine eşit ve I3 onlardan küçük. Cevap C seçeneği olur arkadaşlar.